Evet çocuklar, yedinci sınıf Arapça ders kitabımızın üçüncü ünitesinin birinci metnini açıyoruz. Ders kitaplarımızın kırk beşinci sayfasında birinci metnimiz Eddersul Evvelu, sayfamızın en başında Eddersul Evvelu birinci ders. Efradu usreti, ailemin fertleri. Merhaben, merhaba. İsmi Hatice, benim ismim Hatice. Ene talibetun, ben öğrenciyim. Fil mütevassitati, ortaokulda. Ve hâzihi, ve bu, suretu usreti, ailemin resmi. Alta geçiyoruz. Hâzihi, bu, valideti, benim annem. İsmuha Zeynebun. Onun ismi Zeynep. Hiye müderrisetun. O öğretmendir. Ve hiye, ve o, neşitatun, gayretlidir. Fi ameliha, işinde. Hâzâ, bu, validi, benim babamdır. İsmuhu Ahmet. Onun ismi Ahmet'tir. Huve şurtiyyun. O polistir. Ve huve kaviyyun. O güçlüdür. Hâzâ ahi. Bu erkek kardeşim. İsmuhu Enes. Onun ismi Enes'tir. Huve talibun. O öğrencidir. Fil camiati. Or, e, üniversitede. Huve tavilun. O uzundur. Cidden çok. Ve huve, o, mahirun, yeteneklidir. Fi kureti selleti. Çocuklar kureti top, selleti sepet, yani sepet topu, yani ne demek? Basketbol. Değil mi? Evet. Ve hâzihi, ve bu, uhti, kız kardeşim. İsmuha Sena. Onun ismi Sena'dır. Hiye talibetun. O öğrencidir. Fil ibtidaiyeti. O ilkokulda öğrencidir. Ve hiye, o, mahiretun, yeteneklidir. Fir resmi, resimde. Evet, sorularına geliyoruz metnimizin. Birinci sorumuz. Ma mihnetu Haticete.
Hatice'nin mesleği nedir? Mihnetuha talibetun. Onun mesleği öğrencidir. İkinci sorumuz. Hel validuha. Onun babası müderrisun, öğretmen mi? Em yoksa şurtiyyun, polis mi? Validuha şurtiyyun. Onun babası polis. Üçüncü sorumuz. Keyfe validetuha. Keyfe nasıl, validetuha onun annesi, fil ameli işinde, hiye neşitatun o gayretlidir. Fi ameliha işinde. Dördüncü sorumuz. Ma ismu ismi nedir? Uhti Hatice. Hatice'nin kız kardeşinin ismi nedir? İsmuha Senaun. Onun ismi Sena'dır. Çocuklar bu metni Türkçesini bir defa, Arapçasını iki defa yazıyoruz. Ödevimiz. Şimdi üç sayfa çeviriyoruz ve ders kitabımızın ikinci metnini, elli beşinci sayfadaki ikinci metnini açıyoruz. Et-dersus sani, ikinci ders. Ma'a ceddi, amcamla birlikte. Özür dilerim, dedemle birlikte. Metnimizin başlığı Uhibbu ceddi, dedemi seviyorum. Şimdi Busetun, Buse el cettu. Buse el cettu. Buse ile dedesi konuşuyorlar. Buse söze şöyle başlıyor. Sabahul hayri ya ceddi. Günaydın dedeciğim. Keyfe haluke? Nasılsın? Sabahun nuri ya Buse. Günaydın Buse. Bi hayrin, iyiyim. Şükren, teşekkürler. Ve enti ya sen. Ve enti ya sen. Elhamdülillah bi hayrin. Allah'a şükür iyiyim. Dede soruyor tekrar. Ma biki, neyin var? Ya binti, kızım. Helledeyki muşkiletun. Helledeyki var mı? Muşkiletun bir sorun. Yani bir sorunun mu var demek istiyor. La, hayır. Velakin, fakat dakat. Çocuklar dakat daraldı demek. Nefsi, nefsim. Yani diyor ki canım sıkıldı demek istiyor. Velakin dakat nefsi. Uridu, istiyorum. Ettecevvule, gezmek, gezinti. Evet, dede konuşuyor tekrar. Ma re'yuki, görüşün nedir? Yani ne dersin? Fi zehabi, gitme konusunda. İlâ şati el bahri, şati kıyısına, bahri deniz, deniz kıyısına. Hâzel mesâe, bu akşam.
Hâzihi fikretun rai'atun. Bu harika bir fikir. İzen uhbiri. O zaman haber ver. Valideyki, ebeveynlerine, yani annene babana. Sümme nehrucu, sonra çıkarız. Hasenen ya ceddi, iyi, hoş dedeciğim. Evet, sorularına geliyoruz metnimizin. Birinci sorumuz. Ma ismul hafideti. Torunun ismi nedir? İsmuhe, onun ismi Buse. Buse'dir. İkinci sorumuz. Ma muşkiletul hafideti. Torunun sorunu nedir? Dagat nefsuhe. Onun canı sıkıldı. Hiye turidu. O istiyor. Ettecevvule. Gezinti. Mahiye. Üçüncü sorumuz. Mahiye nedir? Fikretul ceddi. Dedenin fikri. Fikri neydi çocuklar? Ezzehabu gitmek, ila şateil bahri deniz kıyısına gitmek. Metezzehabu gidiş ne zaman? İla şatiil bahri deniz kıyısına. Cevabımız hazel mesae bu akşam. Dördüncü sorumuz, pardon beşinci sorumuz. Keyfe nasıl, hâzihil fikretu bu fikir. Evet, cevabımız hâzihil fikretu bu fikir raiatun harikadır. Evet, ikinci metnimizi de okuduk. Şimdi iki sayfa daha çeviriyoruz. Evet, son metnimiz kitabımızın elli beşinci sayfasında. Evet, elli beşinci sayfamızdaki metnimizin başlığı Eddersus Salisu, üçüncü ders. Usretun mahbubetun, sevimli aile. Evet, metne geçiyoruz. Metnimizin başlığı Usretu Feridete, Feride'nin ailesi. Şimdi Kevser ve annesi konuşuyorlar. Kevseru, Kevseru el ummu. Kevser söze giriyor. Merhaben ya ummi. Merhaba anneciğim. Anne cevaplıyor. Merhaben ya Kevser. Ma bi yediki. Ma bi yediki. Ma nedir? Bi yediki. Senin elindeki. Kevser cevaplıyor. Hâzihi suretun. Bu bir resimdir. Kime ait bir resim? Li aittir. Usreti Feridete. Feride'nin ailesine ait bir resimdir bu. Unzuri, bak. Ya ummi, anneciğim. Anneciğim bak diyor. Anne ne diyor? Ah, Usretun kebiretun cidden. Usretun bir aile, kebiretun büyük, cidden çok. Hel hâzihi bu ummu Feridete, bu Feride'nin annesi mi? Naam, evet. Hâzihi bu ummuha, onun annesi. Ve hâzâ ve bu validuha, onun babası. Hel hâzâ, çocuklar hel soru eki biliyorsunuz. Hel hâzâ bu haluha, onun dayısı mı? Em ammuha, em yoksa ammuha, onun amcası mı? Kevser cevaplıyor. Hâzâ bu halu Feride, bu Feride'nin dayısı. Ve bicanibihi, onun yanındaki zevcetuhu Elif, onun hanımı Elif. Ya selam, ya selam, ne hoş. Men hâzihi tıfletu, men kim? Hâzihi tıfletu, bu kız çocuğu kim? Hiye o, hulvetun cidden, çok tatlı. Hiye o, uhtu Feridete, o Feride'nin kız kardeşi. İsmuha, onun ismi Ayşe. Ayşe. Maşallah. Maşallah. Hâzihi bu usretun mahbubetun. Bu sevimli bir aile. Evet. Ecib cevapla. Anil es'iletil atiyeti, aşağıdaki soruları hasebel hivari, diyaloğa göre. Birinci sorumuz ma nedir? Biyedi Kevser. Kevser'in elindeki. Neydi çocuklar? Suretun bir resimdir. Li usreti Feridete. Çocuklar li usreti Feridete kelimesinin başında li gelmiş. Li için demek. Fakat burada e, ait anlamında kullanıyoruz. Li usreti ailesine ait, Feridete Feride'nin. Yani Feride'nin ailesine ait bir resimdir. Evet. İkinci sorumuz ma ismu, ismi nedir? Sadikatihe. Ma ismu, ismi nedir? Sadikatihe. Onun arkadaşının ismi nedir? İsmuha, onun ismi Feride. Onun ismi Feride'dir. Üçüncü sorumuz ma ismu tıfleti.
Ma ismu, ismi nedir? Et-tıfleti, kız çocuğunun. Evet, cevabımız. İsmuhe, onun ismi Aişetun. Evet, pardon. İsmuhe Aişetu. Onun ismi Ayşe'dir. Evet, sonu Ayşetu olacak. Evet. Dördüncü sorumuz. Hel hâzihil usretu, bu aile, bu soru eki biliyorsunuz hel. Hel hâzihil usretu, bu aile kebiretun, büyük mü? Em sagiretun, yoksa küçük mü? Hâzihil usretu, bu aile kebiretun, büyük. Bu aile büyük. Dikkatli bir şekilde dinlediğiniz için teşekkür ediyorum çocuklar. Ee, ödevimiz bu üç metnin her birini soru ve cevaplarıyla birlikte Türkçesini bir defa, Arapçasını iki defa yazmaktır. Tekrar teşekkür ediyorum.